Hiç sarmadı. İzlemek istemedim bir anda. <laughs> Voice recognition İngilizce'de eklik. Bakayım yerli MMORPG destek oluruz. Bakalım ne yapmışlar. Vay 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 yerli oldu. Bak nasıl nereden vuracaklarını biliyorlar lan. Uyanıksınız ha.
Time,
Oo.
loyalty,
Unreal Engine.
and sacrifice.
Bu yerli miymiş? Oynadım ben bunu. Harbi mi lan?
I lost many warriors in this war that was a long time ago.
Ah be, çok savaşçı kaybetmiş garibim. Güzel bu arada. İyi gidiyor maşallah, bakalım.
Actually, every one of them
Yerli falan değil abi. Lan yerli değilse ben niye bu yerli diye o şey yapıyorum bunu? Geçmiş olsun Knight Online. Elveda artık sana. Yıllarca sevdiğimiz oyunu elimizden aldınız. Ev kirası gibi bize pus parası ödettiniz. Mecburduk çünkü oyunu seviyorduk. Başka da seçenek yoktu. Ama şimdi Rise Online kapalı betasına girdim. Oyun çok güzel. Böyle bir oyunu Türklerin yapması gurur verici. Orhan da ekipten. <laughs> Ulan çok seviyorum lan böyle şeyleri.
them has a story.
Güzeldi bu arada, beta'da oynadım. Öf. Short ben sevmiyorum bu tarz oyunları demiş. Ne tarz? MMORPG mi sevmiyorsun genel olarak yoksa bu tarz MMORPG'leri mi sevmiyorsun? Ya ben MMORPG'ciyim oğlum, ben seviyorum. Aga be.
Abi hangi firma var bu işin içinde? Bazıları için bir son, bizler için yeni bir başlangıç. Bu gurur verici MMORPG'de katkısı olan herkese teşekkür ederim. Adaletli bir yönetim, güzel bir oyun ve güzel bir topluluk olacağını düşünüyorum. Hepimiz hayırlı olsun. Rise Online. Ben de harbiden sponsor almış gibi okuyorum ha. Şaka bir yana hayırlı uğurlu olsun bakalım. Allah utandırmasın diyelim. 14 Nisan'da ara jürim var, hatırlatırım. Dişçi nasıl geçti? Ya oğlum dişçi ne garip bir yer ya. Çok garip ya. 28'inde bir daha randevum.